Merhabalar, ben Emre Yetim. Tiyatro ve sinemada oyunculuk yapıyorum. 1986 yılında İstanbul'da dünyaya geldim. Haliç Üniversitesi'nden Konservatuvar Tiyatro Lisans bölümünden mezunum 2009'da. 2018'de yüksek lisans yine aynı bölümden mezun oldum. Şu anda da Mimar Sinan Üniversitesi'nde tiyatro bölümünde sanatta yeterlilik çalışması yapıyorum. Tez aşamasındayım. Aynı zamanda da Beykent Üniversitesi'nde araştırma görevlisiyim. 2007 yılından bugüne de oyuncu olarak hem tiyatroda hem televizyonda hem de sinemada çeşitli prodüksiyonlarda icracı sanatçı diyelim hukuki olarak yer alıyorum. Ve 2016 yılından beri de üyesi olduğum Sinema Oyuncuları Meslek Birliği ki bu Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu kapsamında bir telif örgütüdür. O kapsamda kurulmuş bir telif örgütüdür. 2016'dan beri onun yönetim kurulundayım. Bir yandan da Çağdaş Sinema Oyuncuları Derneği var. O bir dernek. O da yine sinema oyuncularının temsil eden 92'de kurulmuş bir dernek. Orada da yönetim kurulu başkan yardımcılığını halen yürütüyorum. Bir de Türk Sinema Vakfı var. Yine köklü bir sivil toplum örgütü. Onlarda da hasbelkader kendim bir takım görevler alıyorum. Bunları niye ifade ettim? Çünkü aslında oyunculuk yaparken işin mutfağında fark etmediğimiz bazı idari ve hukuki konuları aslında sivil toplum yöneticisi oldukça biraz daha fazla fark etme şansına sahip oluyorum. Öncelikle şunu vurgulamak isterim. Yani genel bilinenin aksine oyuncular çok düzensiz bir iş yaşamıyla çalışmakta. Yani pek çok işsizlik aralarının dönemlerinin arasında kısa süreli ve proje bazlı iş çalışmaları yapmakta ve her bir iş aynı zamanda bu oyuncunun en son işi olma imkanı da yani ihtimalini de aslında barındırıyor. Bu noktada oyuncunun icrası aslında bir eser içinde görsel işitsel bir eser olarak tarif edersek eserin içindeki icrası bizim Fikir ve Sanat Eserleri Kanunumuzun 80. maddesi kapsamında 2004'te sanırım, ya 2001 ya 2004, benim bildiğim 2004 yılındaki değişiklikle kanuna girdi. Bu ne demek? Bu şu demek, nasıl bir eser sahibi o eser üzerinde kanundan kaynaklı haklara sahipse bir icracı sanatçı da kendi icrası üzerinde bir takım mali ve maddi ve manevi aslında haklara daha en başta o icrayı yaptığında sahip oluyor. Bunu ne sağlıyor? Bunu bizim kanunumuz sağlıyor ve bizim kanunumuzla bağlantılı olarak aslında uluslararası imzaladığımız sözleşmeler, anlaşmalar sağlıyor. WIPO diye bir uluslararası yapı var. Dünya Fikri Mülkiyet Örgütü. Bu Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra aslında Dünya Ticaret Örgütü içinde oluşturulmuş fakat uluslararası anlaşmalar çok daha eskiye dayanıyor. Yani 1800'lerin sonunda Osmanlı'nın hatta taraf olduğu bazı şerhlerle bir telif kanunu var. Osmanlı'da bir telif kanunu var. Bu kanunlar aslında bir eserin, o eserin üzerinde kimlerin hak sahibi olduğunu, ne gibi hakları olduğunu tanımlayan uluslararası belgeler ve bizim kanunumuzda işte bu uluslararası sözleşmelere üye oldukça şekilleniyor. Oyuncunun yaptığı iş hem bu kanunla ilgili, hem çalışma iş kanunuyla ilgili, hem de ticaret kanunuyla ilgili aslında ortaklıklar barındırıyor. Çünkü biz bir işe başlarken eğer bir televizyon, yani görsel, işitsel eserse bu, televizyon ya da sinemada bir sözleşme imzalıyoruz ve bu sözleşme kapsamında bir iş yapıyoruz. Bu sözleşme ile genellikle bütün oyuncular bu bahsettiğim fikir sanat eserleri kanunundaki hakları, maddi hakları yapımcıya devrediyorlar. Yani onları bir bedel karşılığı veya bedelsiz, süreli veya süresiz devredebilme hakkı veriyor bu kanun. Dolayısıyla oyuncu da işe başlarken bu haklarını devrediyor. Hani çokça duyuluyordur. Telif meselesinde oyuncuların bir problemi var, oyuncular telif haklarını alamıyorlar gibi. Aslına bakılırsa bu benim şahsi kanaatim. Bizim fikir ve sanat eserleri kanunumuz iyi bir kanun, gelişkin bir kanun, yani pek çok ülkeye nazaran daha ileride bir kanun ama fikri mülkiyet ve telif hakkı diyelim. Aslında sadece kanunda tanımlanarak kişilerin hakkını elde edebileceği bir sistem değil. Yani mevzuatın ve uygulamanın aynı zamanda kişilerin bu haklarına ulaşabilmesini sağlayacak bir takım argümanlar oluşturması gerekiyor. Ne demek istiyorum? Benim hakkım yasada çok güzel tanımlanmış. Benim bir takım mali haklarım var, manevi haklarım var. Bunlar çok güzel ama ben bunları fiili olarak kullanamıyorsam aslında yasada tanımlanmasının bir anlamı yok. Fiili olarak niye kullanamıyorum'a geleyim. Çünkü oyuncular bu haklarını pek de yani gönüllü bir şekilde devretmiyorlar aslında. Birazcık iş yapmak için, yani işsiz kalmamak için ve aslında sektörel uygulama bu yönde olduğu için devretmek durumunda kalıyorlar. Yani iki türlü bu hakları kullanabilir oyuncu. Birincisi bireysel olarak bu sözleşmelerde bir takım pazarlık haklarını kullanmak. İkincisi de toplu pazarlık yapmak. Yani bir meslek birliği, tıpkı bizim Biroy Sinema Oyuncuları Meslek Birliği gibi toplu hak takibi yapmaya yetkili bir yere gidip oradan hakkını aramak. Tabii birincisi çok mümkün olmuyor. Çünkü ancak sadece celebrity denilen, çok ünlü olan, star olan kişiler ancak bir takım sözleşmede değişiklikler yapabiliyorlar.